Adından da anlaşılacağı üzere Cumhuriyet'in yüzüncü yılıyla ilgili bir program. E, hemen her alanda biliyorsunuz ki yüz yıllık muhasebeler, dökümler alınmaya başladı, muhasebeler yapılmaya başlandı. Ben buna Cumhuriyet'in Z raporu diyorum. İşte edebiyatta, iktisatta, tarihte, sporda, hemen her alanda Cumhuriyet tarihi boyunca neler oldu, bu yüz yıllık tarihi boyunca neler olduğunu insanlar görmek istiyor, özetlemek istiyor. Böyle bir ihtiyaç var sanki. Sanki onu yapmadan ikinci yüzyıla geçmek olmayacakmış gibi. Aslında bu programda bu Cumhuriyet tarihi, Cumhuriyet'in ilk yüzyılının dökümüne dair bir çaba. Biz bu programla Aleviler açısından, Alevilik açısından Cumhuriyet'in yüzyılı neleri kapsıyordu? Yani Aleviler ve Alevilik bu yüzyılda nasıl dönüştü, nasıl değişti? Bunu anlamaya çalıştık. İsim aslında isim ararken birkaç seçeneğimiz vardı. Şimdi onları e, hepsini söylemeyeyim. Belki daha sonraki programlarımızda kullanırız ama Cumhuriyet ve Alevilikti. Te, e, tema buydu. Başlık ama böyle bir şey olmasın dedik. Hem yüzyıl kavramını ben kişisel olarak seviyordum. Arkadaşlar da uygun gördüler. Hem de e, yol biliyorsunuz bizim inancımızın bu teori e, pratiğin bileşimi olan Alevi inanç öğretisinin güzel bir tarifi yol. E, yolun yüz yıl içindeki seyri, dönüşümü, e, rotası, kavisleri, kavşakları, kazaların olduğu yerler, aslında böyle bir e, yüz yıllık özet yapacağız. E, bu yüzden yolun yüz yılı. E, şöyle biz bir on dört on beş bölüm olarak tasarladık ama sanıyorum bu seyirciden gelen tepkilere göre de değişebilecek. E, çünkü bazı programların daha uzun sürmesi ya da ikincisinin de ikinci bölümünün de çekilmesi isteniyor. Şöyle ki örneğin Osmanlı döneminde Alevilik konulu bir bölümümüz bir program, elli dakikalık bir program ta, takdir edersiniz ki yetmeyebiliyor. Bir ekstra bölüm daha olabiliyor ama biz kabaca böyle on beş bölüm olarak tasarladık. yüz yıl ama yüz yıla yani bin dokuz yüz yirmi üçle başlamak olmuyor. Çünkü bir geçmişi hatırlamak ya da bin dokuz yüz yirmi üçe birinci yüzyıla girerken nasıl bir tarihsel arka zeminde e, duruyorduk, bir arkamıza bakmak, onu özetlemek, ondan sonra yüz yıllık hikayeyi dinlemek istedik. Bu nedenle de tabii daha önceden başladık. Osmanlı'da Alevilik, işte Bektaşiliğin ilgası, on dokuzuncu yüzyıl, kuruluş aşamasındaki o anayasal zeminde Aleviler nerede duruyor, Alevilik nerede duruyor? Bunlara bakıp ondan sonra da işte otuzlu yıllar, ellilere kadar olan bir ekonomi anlamında dışa açılmacı, biraz çok partili dönem, bir, bir öncekinden farklı olarak ve ondan sonra Alevilerin kente indiği, tırnak içinde kentleşmenin başladığı ve sol siyasal hareketle buluştuğu altmış seksen yıllar arasında ayrı bir bölüm olarak yayınlayacağız. Daha sonra elbette doksanlar, doksanları pek çok konudan ele almak lazım ama maalesef bizim için, bizim hafızamızda kötü şeyler var biliyorsunuz doksanlarla ilgili. Madımak Gazi.
Bunlara bakacağız, bunlara bakacağız. doksanlardan sonra da iki binler A K P döneminde Aleviler ve Alevilik konulu birkaç program yapmayı planlıyoruz. Şu an tasarımız bu şekilde ama dediğim gibi seyirciden gelen taleplere göre de şekillenebilir, dönüşebilir bu tasarı. Ya ben bir kere çok heyecanlıyım çünkü iktisat tarihçisiyim. İşte Türkiye ekonomisi dersini bu sene mesela veriyorum. Her hafta orada Türkiye'nin bir dönemini incelerken bu her hafta bu stüdyoya gelip o dönemde Aleviler ve Alevilik nasıl dönüştü? Benim için bu çok e, hoş bir deneyim olacak gerçekten ve e, gerçekten uzman kişilerle, emek vermiş, e, dirsek çürütmüş insanlarla bunu konuşacağız. Benim için çok özel bir yerde duruyor. E, seyircilerimizin izlemesini istiyorum. Yani bir kere Aleviler için bu program şunu ifade ediyor. Bir sosyal bilimci bakış açısı, yani bütünlüklü bir bakış açısı. Biz bugüne kadar daha çok tarihçi, ilahiyatçı demeyelim, oradan bulamıyoruz ama tarihçi, sosyologlardan en fazla dinleyebildik Aleviliği ama pek çok alandan isimle görüşmek ve çoğulcu bir bakış açısıyla Aleviliğe bakmak hepimizi o özcü mikroptan, o tekçi anlayıştan, Ayhan Hoca'nın deyimiyle devlet takıntısından bizi kurtaracak çareler ya da ipuçları bu programda olacak. Ben o yüzden Alevi olsun olmasın tüm yurttaşlarımızın bu programı izlemesini isterim. Bence güzel bir yüzyıllık hikaye olacak. Ben teşekkür ederim.